Evet, sporları öğrendik. Şimdi bunları iki gruba ayırıyoruz. Indoors, outdoors. Yani içeride yapılanlar, dışarıda yapılanlar şeklinde.
Aynen öyle, yani kapının içi kapalı alan.
Evet.
Size gerek yok ya. Ben anlatırım. <laughs>
<laughs> Outdoor'da arkadaşlar kapının dışı, yani açık alan.
Evet.
Bunları yapıldıklarına göre gruplandırdığımız zaman böyle bir tabloya ulaşabiliriz. Baktığımız zaman telaffuzunuz da güzel, telaffuzunuzda bunları okuyabilir misiniz
<clears throat>
Elbette
rica
Buyurun hocam.
ki.
etsek?
Şimdi ben okuyorum çünkü telaffuzda hatalar yapıyorum.
Bir dinleyelim bakalım.
Hocalarımızın da bunları düzeltmesini istiyorum. Genellikle yaptığım hatalar da öğrencilerin de düştüğü hatalar.
Genelde evet, çünkü okuma konusunda sıkıntı
Farkındaysanız.
Yani genelde öyle olur.
yaşayan öğrenciler oluyor.
Evet. Dancing, basketball, gymnastics, table tennis. Bunlar gerçekten de içeride yapılan sporlar.
Güzel.
Hı.
Ama basketbol parkta da yapılabilir, dışarıda da yapılabilir.
Dışarıda yapılan sporlarımız.
Neyse, outdoor sporlarımız ise parachuting, athletics, horse riding, skiing,
Skiing.
Skiing.
skiing, baseball, swimming.
İlk okuduğunuz doğruydu.
Bunları biliyor zaten öğrenciler. Dancing, dans etmek, paraşüt, atletizm, horse riding, at binme, skiing, kayak, baseball, beyzbol, swimming de yüzme.
Ata binecek, evet. Hı.
Yüzme.
Yüzme. Şimdi arkadaşlar bunların arasında keskin bir çizgi yok. Yani öğretmenim ben havuza gidiyorum, o kapalı bir alan ya da açık bir alan diyebilirsiniz arkadaşlar. Swimming dolayısıyla hem indoor hem outdoor şeklinde değerlendirilebilir.
Ya ona bak tabii biz hani hepsini koyacak olsak bir sürü slide'e ihtiyacımız var.
Hı.
Ama biz şöyle de ekstralarını ekleyebiliriz. Mesela voleybolu buraya da yazabiliriz.
Voleybol mesela.
Genellikle kapalı sahalarda oynanır çünkü bunlar.
Tabii.
Orada görüyoruz.
Devam.
Peki.
Ve bireysel takım sporları diye ayırdık bu slaytımızda.
Şöyle güzel. Individual, bireysel.
Evet, bireysel.
Yani tek başına yapılan sporlar, team sports'a takım oyunları.
Hı.
Horse riding, ata binme, gymnastics, jimnastik yine, athletics aynı şekilde, table tennis, masa tenisi, golf ve cycling.
Buyurun hocam.
Bu
Cycling.
Cycling.
cycling diye okunuyor hocam. Bicycle'la hani aynı kökten gelir sonuçta. Çember, daire, bisiklet sürmek anlamına geliyor.
Hı
Hatta circle'dan geliyor demiştik değil mi?
Cycle'dan, circle'da, circle da çember yine yuvarlak daire
Circle. Direkt circle.
hı.
için alma anlamına geliyor veya cycle yine çevirmek, döndürmek demek.
Daire demek bu. Çevirmek.
Hani recycle var, geri dönüşüm, oradan çevirmek, hepsi aynı kökten geliyor arkadaşlar.
Evet, geri dönüşüm.
Bisiklet binmek. Voleybol, beyzbol, futbol, ice hockey ve handball, zaten hepsindeki ball, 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 ball bunların toplarla oynandığını ve takım halinde oynandığının bir göstergesi
Evet.
Bir şey
oluyor.
Buyurun.
sorabilir miyim?
Nedir?
Soccer.
Soccer.
Evet.
Hocam soccer bizim şu Türkiye'de çok yaygın olarak oynadığımız futbol.
Hı hı.
Ve bütün dünyanın yaygın olarak bildiği futbol soccer. Ama Amerikalılar mesela Suphi hocam
I love soccer mesela. I love soccer. Özür dilerim. I love football dediği zaman Amerikalıların aklına bizim ayakla oynanan futbola gelmiyor.
hemen Amerikan futbolu geliyor. Evet.
Dolayısıyla I love soccer demeleri gerek ki bizim ülkemizde oynanan klasik futbolu sevdiğini söyleyebilsin.
Demin bahsettiğimiz gibi bu yumurtaya benzeyen topları var ya.
Hı hı.
Atıyorlar, hem ayakla vuruyorlar topları hem elle istedikleri müdahale ve birbirlerine uçuyorlar, ne bileyim dövüyorlar, stres atıyorlar.
Dövüyorlar. Stres atıyorlar adamlar şimdi. <laughs>
Tabii.
Spor yapıyorlar hocam, öyle demeyelim mi?
Evet.
Yani aradaki fark bu arkadaşlar. Dünya üzerindeki bizim bildiğimiz klasik futbol hem soccer hem futbolla aynı anlatılabilir.
Soccer.
Evet.
Sorularımız bu slaytımızda. Necati ve Taceddin konuşuyor hocam.
Peki ben Necati olayım.
Buyurun.
I want to do a different sport today.
A different sport. How about horse riding?
Horse riding. What do we need to do it?
Evet. Ben bugün farklı bir spor yapmak istiyorum demiş. Taceddin ne demiş hocam?
Farklı bir spor mu? Ata binmeye ne dersin?
Ata binmek mi? Peki onu yapmak için neye ihtiyacımız var?
Horse.
<laughs> Ata, süper.
<laughs>
Arkadaşlar, ihtiyaç duymak kelimesi bu ünitede çokça kullanacaksınız.
Ata tabii ki de.
Bir önceki derste de geçmiştik. I need, we need, benim ihtiyacım var veya bizim ihtiyacımız var deyip neye ihtiyacınız varsa onları sıralayabilirsiniz. İhtiyaç duyduğu bir şeyden bahsetmiş. Taceddin ne gibi bir cevap vermiş olabilir? Buyurun Vural Hocam.
Bakalım.
Helmet is enough demiş birincide. Yani kask yeterli.
Yani
Mantıklı ama atın üzerinde eğer gerekli malzemeler varsa eğridir, şusudur, busudur.
mantıklı.
We should get snorkel and goggles.
Goggles.
Yani goggles, özür diliyorum.
Hı.
Şnorkel ve gözlük almalıyız.
Şnorkel nedir tam olarak, bize anlatır mısınız?
Şnorkel şu, etrafa bakıyorsun ya şöyle.
Ve aynı zamanda şu borusu.
Pardon pardon, şnorkel şu, gözlüğü şu, <laughs> özür diliyorum.
Borusu şu, evet şu boru. Aynen öyle.
Bu hani su yüzeyinde hafiften dalış yapanlar için. Tüplü dalış değil de öyle basit dalışlar yapanlar için.
Evet. Yüzey kullanılan aparatlar, malzemeler.
Where should I know? Am I a joker? What's joker?
Bu bazen yanlış kaçabiliyor. Ben bir dakika şu şekilde.
Jockey. Jockey mi demek istemiş?
Evet.
Evet. Şu olacak arkadaşlar.
Anladım.
Doğrusu jockey.
Yani jokey Türkçe'de kullanılıyor.
Jockey bizim dediğimiz. Yani ata binen kişi. Ata
Hı.
At yarışlarındaki kişi.
binen kişi.
Nereden bileyim diyor. Ben bir jockey miyim diyor.
Hı.
Çok kaba bir <laughs> laf olmuş.
Kaba, biraz kaba ya.
Yani olmamış. Hiç uygun olmamış orada.
Aslında uygun olmuş da kaba olduğu için kabul etmeyiz bunu.
Kaba olmamış işte.
<laughs> We can find flippers and diving tube.
Kabalık o zaten bize ters hocam.
Burada da dalış tüpüyle palet bulabiliriz diyor.
Evet.
Yani helmet is enough bence en mantıklısı bu şu anda.
Ama o da alakasız.
Kask yeterli.
Katılıyor muyuz hocam?
Devam. Buyurun.
Buyurun. Buyurun hocam.
You are on holiday with your friends. Ailenin, arkadaşlarınızla birlikte tatildesiniz. You want to do scuba diving nowadays. Bugünlerde scuba dalışı, yani tüple dalış yapmak istiyorsunuz. But you don't know how to do. Ama nasıl yapılacağını and which equipment you should buy ve hangi ekipmanları, malzemeleri almanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Ask your friends about it. Bununla ilgili olarak arkadaşlarınıza soru sormanız lazım. Şimdi burada sorun ne? Hem nasıl yapılacağını bilmiyor, hem hangi ekipman onu var onu bilmiyor ama yapmak istiyor.
Yapmak istiyor. Böyle bir de arkadaş yani.
Aslında bununla ilgileniyor.
Yani çok
Bu sporla da ilgileniyor anladığım kadarıyla.
ilgileniyor bir de. Bir de üstüne şey yapacak, ders verecek bir de.
<laughs>
Böyle bir durumda hangisinin söylenmesi uygun olur? Bakalım. How can I play the electrical guitar without electricity? With ile demek without sızsız olmadan, yani elektrik olmadan, elektriksiz elektrikli gitar, elektronik gitar nasıl çalabilirim diyor.
Güneş enerjisiyle.
Elektrik gitar. Güneş <laughs> enerjisiyle. Where can we find a cheaper hotel? Daha uygun, daha ucuz bir otel nereden bulabilirim? Ekipman yok. How often ne sıklıkla demekti. How often do you go scuba diving? Do you do scuba diving? Ne sıklıkla tüple dalış yaparsın? Bu da değil. What can we buy for diving and how can we dive?
Ne alabiliriz ve nasıl yapabiliriz?
Evet.
Dalış için ne alabiliriz ve nasıl dalarız?
Arkada. Aynen öyle. Bizim ihtiyacımız o.
Bunun karşılığı burada. Şurada, şunun da karşılığı da burada demiş.
Aynen öyle. Sorumuzun doğru yanıtı D şıkkı arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, son sayfamızda arkadaşlar her zaman olduğu gibi ödevlendirme sayfamız hocam.
Hı.
Şimdi resimdeki arkadaş kendini anlatıyor. Bu bir altyapıdaymış. Burada şunu da belirtelim. Şurada bir altyapı kelimesi var. Sonra arkadaşlarımız bulamazlarsa eğer.
Youth Development. Genç gelişim.
Development gelişim demek değil mi?
Evet.
Gelişim.
Gelişmek.
Genç gelişim yani PAF takım.
Ha, Youth Development PAF takımı. Tamam şimdi.
Evet. Ve buradaki parçaya göre aşağıdaki sorularımızı cevaplamanız isteniyor.
Cevapları nereye yazacaklar?
Tabii ki de yorum bölümü hocam.
Yorum bölümünde göreceğiz bakalım kimler doğru yapmış.